Tarihin en büyük kayıp filolarından biri. Moğol hükümdarı Kubilay Han'ın Japonya'yı fethetmek için gönderdiği ama bir daha geri dönmeyen donanması. Yıl 1281. Kubilay Han, 4400 gemi ve 140 bin askerle Japonya'ya sefere çıkıyor. Moğollar bu kez kararlı. Japonya kıyılarına varıyorlar. Ancak doğanın da bir planı var. Aniden gökyüzü kararıyor ve ilahi rüzgar, kamikaze, Moğol filosunu yok ediyor. Peki, batan gemiler nerede? Fırtınadan sağ kurtulanlar var mıydı? Kimi söylentilere göre, Moğol askerlerinin ruhları hala denizde dolaşıyor. Bugün bile araştırmacılar, Kubilay Han'ın kayıp filosunun izini sürüyor. Acaba tüm sırlar gün yüzüne çıkacak mı? Kubilay Han'ın kayıp filosu, tarihin en büyük deniz felaketlerinden biri mi? Yoksa gerçek bir hayalet filo mu?